Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı ıslak kek yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Sosu için malzemelerimiz: 1,5 su bardağı şekerimizi döküp güzelce karıştırıyoruz. Ve çırpıyoruz. Beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. 1 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu kakaomuzu döküyoruz. Karıştırıyoruz. 2 su bardağı unumuzu döküyoruz. Ardından 2 paket vanilyamızı, 2 paket de kabartma tozumuzu döküyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Bunu bitirdik. Şimdi borcamımızın içine döküyoruz. Güzelce tepsimizi sallıyoruz. Haydi fırına. 180 derece fırında 30 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Haydi fırına. 200 milim kremamızı küçük tenceremizin içine alıyoruz. Bir kahve fincanı şekerimizi döküyoruz. Yarım su bardağı sütümüzü döküyoruz. Yarım su bardağından biraz az sıvı yağımızı döküyoruz. 2 dolu yemek kaşığı kakaomuzu döküyoruz. Yavaşça karıştırıyoruz. Ocağımıza koyuyoruz. Kaynamaya başladığında ocaktan alıp çikolatalarımızı koyuyoruz. Çikolatamızı döküp karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Fırından çıkardık. Şimdi dilimliyoruz.
Şimdi üstüne çikolata sosumuzu döküyoruz. Şimdi sağa sola sallıyoruz. Çikolata daha çok yapışsın diye, yayılsın diye. Çikolatalı ıslak kekimiz hazır. Şimdi en sevdiğim sıra tadına bakmak. Hadi gelin tadına bakalım. Harika olmuş. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, zil açmayı unutmayalım. Güle güle, bay bay.